elli sekiz yaşındayım. otuz senedir hayvancılık yapıyoruz. E, kimse yapamaz bunu. Bu sene ineğim dördüz doğurdu. İki oğlan, iki kız. Bir oğlanın biri öldü. Zahmeti çoktur. Annesini de az kaldı kaybettik. E, uğraşıyoruz işte. Annesini besliyoruz gece gündüz. Çocuklarına baksın diye. <laughs> Danalarına baksın diye. Pardon.
Koy, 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 koy.
Git be. Abi size yapacağım. Abi ara niye gider yapacağım.
Gel. Hah, tamam.
Gözüküyor abi.
Aha.
Küçüklükten beri hayvancılıkla uğraşıyorum. Severek yapıyoruz. Hem büyük baş yapıyoruz hem küçük baş hayvanlarla uğraşıyoruz. Zahmeti çoktur. Masrafı da çoktur. İki senedir ikiz ikiz doğurdu. Bu sene üçüncü senede dördüz doğurdu. Çok mutluyduk, çok seviyoruz. Ne bir el üstünde tutuyoruz. Ne bileyim. Öyle işte. <laughs> Mutluyuz. Seviyoruz, köyü seviyoruz. Yapıyoruz her şeyi.
Ee, yeni doğan üçüzlerimize birine Mavi, birine Eslim, birine Barış. Biri erkek olduğu için e, Barış yeğenim var. O yüzden Barış e, diye adını koyduk. İki tane daha kızımız olduğu için o iki kızlara da Eslim'le Mavi koyduk.
Eşim çok seviyor. Ee, kaynım, kayınpederim, kaynanam, ben, eltim olsun hep beraber el birliğiyle yapıyoruz bu işi.
Yani hayvanları sevmek güzel de yani bakımı falan çok zor. Hem kalabalık aileyiz, hem hayvanlarımız kalabalık, zahmeti falan çok zor. Yani hep beraber ilgilenmek zorundayız. Bir de çocuklarımız var. Ee, ineğimiz normalde iki sene üst üste ikiz doğurdu ama bu sene dört tane doğurdu. Bize de çok sürpriz oldu, çok sevindik ama bir tanesi öldü. Ona yetişemedik. Doğum esnasında ölmüş, öldü maalesef. Ee, tanalarımızın dördü de birbirine benziyor. İki kız iki erkekti. Erkeklerin biri öldü. İki kız bir erkek kaldı. Onlar da çocuklarımızın ismini koyduk.